Ee, tüm borçları tek bir folyoda nasıl toplarım? Ee, eğitimine başlıyoruz. Şimdi öncelikle bunun iki yönteminden bahsedeceğim. Ee, birinci yöntemi konaklamayı girerken e, tüm borçları tek bir folyoda toplayabiliyoruz. Mesela iki tane konaklama girelim. Şu şekilde tatil sepeti rezervasyonu olsun. Ee, şöyle yedi on seçiyorum. Ee, iki tane standart oda giriyorum. Bir tanesi oda, bir tanesi oda kahvaltı. Devam ediyorum. Şimdi burada e, rezervasyon ayarları bölümü var. Folyo tercihi. Şimdi burası otomatik seçili gelir ve aslında her borcu kendi folyosuna yönlendirir. Kendi folyosuna yönlendir kısmında. E, oda listesinden seçin. Burada da yani üç, iki tane odam vardı. Bütün odalar bu şekilde listelenir. Burada dört beş tane olsaydı e, bu şekilde artarak gösterilecekti. Mesela tüm konaklama borcunu birinci odaya aktar demiş oluyorum. Bu şekilde ikinci odanın borcu da buraya, birinci odaya aktarılmış oluyor. Veya mevcut folyoya yönlendir diyerek aslında e, başka bir odanın folyosuna vesaire e, aktarabiliyorum. Rezervasyonları daha girerken yapıyorum bu işlemi. Şundan devam edelim. E, hepsini bir tane odada topla diyerek devam edelim. Şöyle aynı voucher numarasını veriyorum. Ee, bu şekilde ad soyadı giriyorum. Ve rezervasyonu tamamlıyorum. Girişte öde ödemesiz işlem olarak seçiyorum. Rezervasyonumu oluşturmuş oluyorum. Şimdi burada e, şu an rezervasyonumuz oluşturuldu. Şu ikinci odanın bir folyosunu kontrol edelim. Bakın burada hiç borç alacak vesaire görünmüyor. Çünkü aslında bu odanın folyosunun bütün borçlarını ben buraya yazdım. Yine folyo detayları diyorum. Burada da e, borç, şurada bakın borç fişleri görünüyor ve konaklama numaraları işte e, seksen dört tire bir ve seksen dört. Bu şekilde bütün borçların burada listelendiğini görebiliyoruz. E, bu birinci yöntemimizdi. <clears throat> İkinci yöntemden bahsedelim şimdi. E, İkinci yöntemde tekrar iki tane rezervasyon açıyor, açıyorum. Bu şekilde. Böyle iki farklı oda tipi ekliyorum.
Ve farz edin ki bunlar aslında aynı e, yazılması gerekiyormuş ve bunlar e, rezervasyonu açarken aynı e, yapılmamış. Her, yani kendi folyosuna yönlendir şeklinde açılmış. E, biz bunları daha sonradan e, ilgili folyoya yönlendirebiliyoruz. Devam ediyorum. Şöyle çıkışta öde, ödemesiz işlem olarak rezervasyonumu oluşturuyorum. <clears throat> Şimdi e, yüz seksen beş ve yüz seksen beş tire bir. E, şimdi yüz seksen beşin içerisine tıklıyorum. Bunun içerisine değil de şuradakinin, e, yani tire bir olanı seksen beşe e, gönderelim. Şimdi burada e, folyo detaylarına giriyorum. Fiş transfer ve bölme işlemi var. Onu tıklıyorum. Ee, burada bakın bütün borçlar e, bu şekilde listeleniyor. Bunu isterseniz parçalı da gönderebiliyorsunuz. Yani bir gecenin borcunu diğer folyoya aktar diyebiliyorsunuz. Veya işte e, tahsilatlar vesaireler yapılırsa onları gönderebiliyorsunuz. E, buradan tüm borçları seçiyorum. E, folyoya transfer et şeklinde bakın buradan e, iki yüz elli çift sıfır yüz seksen beş alttan seçiyorum. Fiş transfer ve bölme diyorum. Bakın buradan borçlar gitti. Görüyorsunuz. Ee, yüz seksen beş nokta birde şey tire birde hiçbir borç görünmüyor. Tekrar açtım. Şimdi diğer e, yüz seksen beş nolu folyoya gidelim. Folyo detaylarına. Bakın burada borçlar geldi. Gördüğünüz gibi. E, hatta şöyle yapalım. Bunun da e, folyo yazdır ekranında borçların transfer olduğunu da bu şekilde e, nereye transfer olduğunu da e, görebilirsiniz.